Hazreti Musa bir gün ellerini göğe açıp Rabbim bana bir yoldaş ver dedi. Akşam olunca yemeğini yiyecekken bir de baktı ki evde tek damla su yok. Testiler kendileri susamış. Nasıl varırım şimdi çeşmeye diye sızlanırdı. Kapı vuruldu, açtı. Bir derviş geldi, bir akçe istedi. Hazreti Musa onun eline bakraçları verip git çeşmeden su doldur getir dedi. Derviş de bakraçları doldurup getirdi çeşmeden. Ona bir akçe verip gönderdi Hazreti Musa. Sonra ellerini göğe açıp yakardı yeniden Rabbine. Rabbim bana bir yoldaş ver. Hızır yanına oturuverdi. Seninle nasıl yoldaş olacağız ey Musa? Geldik gördük ki sen bir iş gördürmeden yolda kalan aciz bir dervişe bile tek bir akçe vermezsin. Kendine bir yoldaş arar isen artık sen benim arzularıma uyacaksın. Arkadaşı Yuşa, Hazreti Musa'ya dedi ki, Yuşa da o zamanlar peygamberiydi ama hüküm sahibi değildi. O çağlarda hüküm sahibi Musa peygamberiydi. Yuşa dedi ki, Hızır'ın ne türlü incelikler bildiğini bilirim. Bu yüzden gücüm yetmez ona yoldaşlık etmeye dedi ve ayrıldı. O vakit ne gelirse başa yoldaştan değil yoldandır.